Eskişehir'in tam kalbinde, hem tarihi dokuya komşu hem de modern yaşamın içinde bir yer düşünün. Akarbaşı Mahallesi. Belki orada yaşamayı düşünüyorsunuz, belki de bir yatırım fırsatı olarak radarınızda. Elimizde emlak danışmanı Arif Minak'ın hazırladığı, mahallenin adeta röntgenini çeken detaylı bir analiz var. 146 satılık, 73 kiralık ilanı didik didik etmiş. Açıkçası ben de sizin kadar merak ediyorum bu köklü mahallenin bugünkü nabzı nasıl atıyor, bize neler fısıldıyor. Gelin bu analizin derinliklerine birlikte inelim ve Akarbaşı'nın bugünkü resmini netleştirelim.
Evet, bu gerçekten kapsamlı bir çalışma. Sadece bugünkü fiyatları değil, mahallenin genel karakterini, yaşam koşullarını, hatta gelecekteki potansiyelini ve risklerini de masaya yatırıyor. Özellikle nüfus hareketlerinden başlayıp binaların yaşına, oradan da yatırımın geri dönüşüm hesaplarına kadar birçok ilginç katman var bu analizde. Bakalım bu katmanları araladığımızda karşımıza ne çıkacak?
O zaman ilk katmandan, mahallenin genel havasından başlayalım. İlk dikkatimi çeken şey TÜİK verilerine göre nüfusun azalması oldu. 2015'te 19 binin üzerindeyken 2024'te 17.600 civarına gerilemiş. Yani yaklaşık %8'lik bir düşüş var 9 yılda. Analizde bunun nedenleri belirtilmemiş ama bu durum size ne düşündürüyor? Mahalle cazibesini mi yitiriyor yoksa başka dinamikler mi var?
Bu ilginç bir başlangıç noktası. Nüfus azalması ilk bakışta olumsuz gibi görünse de tek başına bir gösterge değil. Belki de aile yapıları değişiyor, daha küçük haneler yaşıyor ya da dediğiniz gibi başka bölgeler daha cazip hale gelmiş olabilir. Ancak analizin devamına baktığımızda mahallenin sunduğu imkanlar bu nüfus azalmasıyla çelişiyor gibi. 77 Sokak, Atatürk ve Doktor Sadık Ahmet gibi iki önemli bulvar, 2021 itibarıyla 1400'e yakın bina ve 9000'den fazla bağımsız bölümden bahsediyoruz. Yani fiziksel olarak oldukça yoğun ve kurulu bir yapı var.
Kurulan semt pazarı ki bu mahalle kültürünün önemli bir parçasıdır. Çocuklar ve yetişkinler için spor alanları, parklar, yeşil alanlar ki şehir hayatında nefes almak için çok değerli. Marketler, okullar, bankalar, kafeler, hatta bir müze bile var. Yani günlük hayatı idame ettirmek için gereken her şey yürüme mesafesinde gibi.
Aynen öyle. Üstelik ulaşım kolaylığı ve hem modern şehir merkezine hem de tarihi Odunpazarı bölgesine yürüme mesafesinde olması büyük avantaj. Analizde buranın nezih bir yerleşim bölgesi olarak tanımlanması da önemli. Bu genellikle sakin, güvenli ve belirli bir sosyoekonomik profile sahip ailelerin tercih ettiği bir atmosferi işaret eder.
Yani nüfus azalmasına rağmen mevcut yaşam kalitesi ve konumu burayı hala çekici kılıyor olabilir. Belki de dönüşüm geçiren bir mahalle profiliyle karşı karşıyayız.
Peki ya binalar? Sonuçta konut piyasasını konuşuyoruz. Analiz mahallede 1950'lerden kalma yapılarla birlikte günümüze kadar gelen 2 kattan 12 kata kadar farklı yükseklikte binalar olduğunu söylüyor. Yani mimari açıdan bir zaman tüneli gibi. Güncel imar durumu da 4, 5 ve 8 kat olarak belirlenmiş. Bu ne anlama geliyor?
Bu çeşitlilik mahallenin organik gelişimini gösteriyor. Ancak analizin altını çizdiği önemli bir nokta var. 1970'ler ve 80'lerde yapılmış kooperatif yapılarının yoğunluğu ve kentsel dönüşüme uygun görünen bina sayısının fazlalığı. İşte bu mahallenin geleceği açısından kritik bir bilgi. Hem mevcut riskleri, yani eski binaların depreme dayanıklılığı gibi, hem de potansiyel fırsatları, yani yenilenmeyle değer artışını beraberinde getiriyor. İmar durumunun 4-5-8 kat olmasıysa yıkılıp yeniden yapıldığında binaların ne kadar yükselebileceğini belirliyor.
Anladım. Yani eski bir binadan daire alırken ileride kentsel dönüşüme girme ihtimalini ve sonrasında ne olacağını hesaba katmak gerekiyor. Peki daire tipleri nasıl? Farklı ihtiyaçlara cevap veriyor mu?
Evet, binalar ayrık veya bitişik nizamda ve 1 plus 1'den 5 plus 1'e kadar oldukça geniş bir yelpazede daire seçenekleri mevcut. Bu da farklı büyüklükteki ailelere veya yaşam tarzlarına hitap edebildiğini gösteriyor. Ancak analiz burada bir uyarıda bulunuyor. Yapı kayıt belgeli, kaçak katlar veya sonradan konuta çevrilmiş bodrum katları meselesi.
Hah, o yapı kayıt belgesi ne anlama geliyor tam olarak ve neden bir mesele? Kulağa yasal bir belge gibi geliyor.
Şöyle açıklayayım, bu belgeler, geçmişte imar mevzuatına aykırı olarak yapılmış bazı eklentileri, katları veya yapıları belirli bir harç karşılığında devletle barıştırmak için çıkarıldı. Yani bir nevi af belgesi. Ancak bu belge, yapının imara tamamen uygun olduğu veya depreme dayanıklı olduğu anlamına gelmiyor. Daha da önemlisi, bu tür bölümler tapuda görünmeyebilir veya sonradan ortaya çıkan hissedarlar olabilir. Bu da mülkiyet durumunu karmaşıklaştırıyor ve ileride özellikle kentsel dönüşüm gibi süreçlerde veya satış sırasında ciddi hukuki pürüzlere yol açabiliyor. O yüzden bu belgeye sahip bir yer alırken ekstra dikkatli olmak şart.
Bu gerçekten önemli bir uyarı. Peki altyapı nasıl? Otopark, internet gibi günlük hayatı doğrudan etkileyen konular?
Analize göre genel bir otopark sorunu yok dense de pratikte durum biraz farklı olabilir. Sokakların genellikle dolu olduğu ve özellikle yeni binalardaki kapalı otoparkların daire sayısına göre yetersiz kalabildiği belirtiliyor. Yani akşam eve geldiğinizde park yeri aramak durumunda kalabilirsiniz.
Elektrik hatlarının yer altına alınması çalışmaları devam ediyormuş. Bu hem görüntü kirliliğini azaltır hem de fırtınalı havalarda daha güvenli olur. Kanalizasyon sorunu olmadığı, eski foseptik rivayetlerin ise teyit edilemediği söyleniyor. İnternet altyapısı da günümüz için kritik, bölgede 3 farklı firmanın hizmet verdiği, kısmen yenilenmiş fiber altyapı mevcut. Bu da uzaktan çalışanlar veya teknolojiyle arası iyi olanlar için iyi haber.
Evet, mahallenin genel çerçevesini çizdik sanırım. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği yere. Rakamlar ne söylüyor? Satılık konut piyasasıyla başlayalım. 146 ilan incelenmiş.
Aynen. Bu 146 satılık konutun ortanca satış değeri 3 milyon 750 bin TL olarak hesaplanmış. Ortanca değer, biliyorsunuz en yüksek ve en düşük fiyatların ortalaması değil, tam ortadaki değer. Yani piyasanın genel eğilimini daha iyi yansıtır. Metrekare başına ortanca değer ise 29.964 TL bulunmuş.
Ama durun, burada Arif Minnak'ın bir şerhi var galiba, değil mi? Şu meşhur brüt net metrekare farkı meselesi.
Kesinlikle. Bu, Türkiye'deki emlak ilanlarında sıkça karşılaştığımız bir durum ve analizin bunu belirtmesi çok önemli. İlanlardaki brüt metrekarelerin, yani dairenin duvarları dışındaki ortak alan paylarını da içeren metrekarelerin genellikle gerçekte olduğundan yaklaşık %10 kadar şişirilerek yazıldığı tahmin ediliyor. Bu ne demek? Hesaplanan metrekare fiyatı olduğundan daha düşük görünüyor demek.
Yani aslında daireler metrekare bazında daha pahalı.
Evet, analiz bu düzeltmeyi yaparak gerçek ortanca metrekare fiyatının 32.015 TL civarında olabileceğini öngörüyor. Bu %10'luk fark az gibi görünse de toplam fiyatta ciddi bir etki yaratabilir. Karşılaştırma yaparken veya yatırım hesabı yaparken bu detayı akılda tutmak şart.
Fiyat aralığı da dikkat çekici. En düşük 1 milyon 325 bin TL'ye de yer bulunmuş, en yüksek 9 milyon 800 bin TL'ye de. Neredeyse 8 katlık bir fark var. Bu da mahalledeki konutların ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyor sanırım. Eski yeni, küçük büyük, manzaralı manzarasız. Peki fiyatlar artıyor mu azalıyor mu?
Analiz, nominal olarak, yani enflasyonu hesaba katmadan aylık %1,26'lık bir artış oranı gözlemlemiş. Bu fiyatların durağan olmadığını ama belki de çok hızlı bir yükseliş trendinde de olmadığını gösteriyor olabilir. Ancak asıl ilginç tablo, binaların yapım yılına göre metrekare fiyatlarına baktığımızda ortaya çıkıyor.
İşte burası biraz kafa karıştırıcı olabilir demiştiniz sanırım. Nasıl bir dalgalanma var orada?
Aynen öyle. Şöyle özetleyeyim. Eski binalar, yani 1985-1999 arası ortalama 23.000 TL metrekare civarındayken, 2000'ler başı 28.000 TL metrekare, 2006-2010 arası 33.000 TL metrekareye çıkıyor.
Buraya kadar normal bir artış eğilimi var. Ama sonra 2011-2015 arası yapılan binaların metrekare fiyatı birden 45.833 TL'ye fırlıyor. Beklenenden çok yüksek. Daha da garibi, hemen ardından gelen 2016-2020 dönemi ise 38.922 TL metrekare ile bir önceki dönemin altında kalıyor. Sonra 2021-2024 arası tekrar 41 binlere, yeni projelerde 44 binlere çıkıyor.
Gerçekten tuhaf bir zikzak. Yani 2011-2015 arası yapılan evler daha yeni olan 2016-2020 evlerinden daha mı değerli metrekare bazında? Bu pek mantıklı gelmiyor. Analiz bunu nasıl açıklıyor?
İşte burada yine veri kalitesi meselesi devreye giriyor. Analizi yapan Arif Minak da bu anormalliklerin büyük ihtimalle piyasanın kendisinden değil, ilanlara girilen bilgilerdeki hatalardan kaynaklandığını düşünüyor. Yani o dönemdeki bazı ilanlarda belki metrekareler olduğundan çok daha yüksek gösterildi veya yapım yılı yanlış girildi. Bu tür hatalar özellikle o döneme ait ilan sayısı azsa ortalamayı ciddi şekilde etkileyebilir. Dolayısıyla bu yıllık kırılımlara bakarken çok dikkatli olmak, genel eğilime odaklanmak ve tek tek ilanların doğruluğunu sorgulamak gerekiyor. Bu bize şunu gösteriyor, veri ne kadar detaylı olursa olsun kaynağının güvenilirliği ve doğruluğu her zaman kritik.
Bu emlak piyasasını takip ederken her zaman aklımızda tutmamız gereken bir ders aslında. Peki, satılık piyasasındaki bu tabloyu gördükten sonra bir de madalyonun diğer yüzüne, yani kiralık konutlara bakalım. Orada durum nasıl? Analiz 73 ilanı incelemiş.
Evet, listelenen 73 kiralık konut var. Tabii ki listelenmeyen, elden kiralanan yerlerde vardır mutlaka. Bu ilanlara göre ortanca kira bedeli 20.000 TL. Bu rakam size bölge hakkında bir fikir veriyordur sanırım.
Evet, Eskişehir standartları için oldukça belirgin bir rakam. Kira aralığı nasıl peki?
Kira aralığı da satılık gibi oldukça geniş. 10.000 TL'ye de kiralık yer bulunmuş, 45.000 TL'ye de. Metrekare başına ortanca kira ise 190,48 TL. Ve tahmin edeceğiniz gibi burada da brüt metrekare şişirmesi devreye giriyor. Düzeltme yapıldığında gerçek ortanca kira değerinin metrekare başına yaklaşık 209,52 TL olabileceği tahmin ediliyor.
Kiralık piyasasında dikkat çeken başka bir nokta daha vardı sanırım analizde. Fiyatlarda bir düşüş eğilimi mi gözlemlenmiş?
Evet, bu ilginç bir bulgu. Analize göre konutların kiralanma süreleri uzadığı için, yani evler daha uzun süre boş kaldığı için mülk sahipleri fiyatlarda indirim yapma eğiliminde. Hatta aylık ortalama %2,04'lük bir düşüş hesaplanmış. Bu, satılık piyasasındaki hafif artışla tezat oluşturuyor.
Bu ne anlama geliyor olabilir? Belki de yüksek kiralara olan talep azalıyor ya da bölgede kiralık arzı artmış olabilir mi?
Birkaç nedeni olabilir. Genel ekonomik koşullar, insanların alım gücünün düşmesi, belki de konut kredilerine erişimin zorlaşması nedeniyle ev alamayanların kiraya yönelmesi ama aynı zamanda yüksek kiraları ödemekte zorlanması ya da bölgeye yeni kiralık konutların eklenmesiyle rekabetin artması. Bu %2'lik düşüş piyasanın en azından kiralık tarafında bir miktar soğuduğuna, pazarlık payının arttığına işaret ediyor olabilir. Kiracı arayan mülk sahipleri için biraz düşündürücü, kiracılar içinse belki bir nebze rahatlatıcı bir durum.
Anlaşıldı. Şimdi tüm bu veriler ışığında en kritik sorulardan birine, yani yatırım potansiyeline gelelim. Tüm bu artıları, eksileri, riskleri tartınca Akarbaşı Mahallesi yatırım için mantıklı bir seçenek mi? Analiz bu konuda ne gibi ipuçları veriyor?
Analiz, belirli bir stratejiye işaret ediyor. Özellikle maliyeti daha uygun olan eski ve kentsel dönüşüme girmesi muhtemel binalardan konut alıp, uzun vadeli bir değer artışı beklemek. Mahalledeki eski yapı stoğunun fazlalığı bu potansiyeli teorik olarak destekliyor. Yani ucuza al, dönüşümü bekle, değerlenince sat veya kirala mantığı.
Kulağa mantıklı geliyor ama sanki burada büyük bir ama var gibi hissettim.
Hem de kocaman bir ama. Analiz bu stratejinin risklerine kalın harflerle dikkat çekiyor. Birincisi ve belki de en önemlisi, satın almadan önce o binanın imar durumunu ve özellikle inşaat taban alanını yani emsalini çok iyi araştırmak gerekiyor. Neden? Çünkü bugün size ferah gelen, planını beğendiğiniz 3+1 daireniz, kentsel dönüşüm sonrası yeniden yapıldığında, yeni imar durumuna veya müteahhitle yapılan anlaşmaya göre 2+1'e, hatta daha küçüğüne dönüşebilir. Bu, kağıt üzerindeki tüm yatırım hesabınızı alt üst edebilir.
Bu gerçekten kabus gibi bir senaryo. Yani evin sadece değeri değil, fiziksel boyutu bile küçülebilir. Başka ne gibi riskler var bu eski bina yatırımlarında?
Daha önce bahsettiğimiz yapı kayıt belgeli binalar veya kat mülkiyeti tam oturmamış yerlerdeki riskler burada da karşımıza çıkıyor. Tapuda görünmeyen veya beklenenden fazla sayıda hissedarın ortaya çıkması, kentsel dönüşüm gibi oy birliği veya nitelikli çoğunluk gerektiren süreçleri kilitleyebilir, yıllarca sürecek hukuki anlaşmazlıklara yol açabilir. Yani potansiyel kentsel dönüşüm cazip görünse de altında yatan hukuki ve teknik mayınlara basmamak için çok detaylı bir ön araştırma şart.
Peki, bu riskleri göze alıp yatırım yapmayı düşünenler için finansal getiri ne durumda? Şu meşhur kira çarpanı ve kapitalizasyon oranı ne diyor?
Rakamlara bakalım. Analiz brüt kira çarpanını 15,6 yıl olarak hesaplamış. Bu ne demek? Hiçbir masrafınız olmadığını varsayarsak ki bu imkansız, ödediğiniz parayı yıllık brüt kira gelirinizle yaklaşık 16 yılda geri alıyorsunuz demek. Kulağa fena gelmiyor gibi değil mi?
Evet, 16 yıl fena değil gibi duruyor ilk bakışta. Ama işin içine masraflar girince durum değişiyordur muhtemelen.
Hem de nasıl değişiyor? Analiz net kira çarpanını da hesaplamış. Yani emlak vergisi, kiracı bulamadığınız boş aylar yani boşluk oranı, olası gelir vergisi, DASK yani zorunlu deprem sigortası, belki küçük tamiratlar gibi giderleri düştüğünüzde net kira çarpanı 25,2 yıla fırlıyor. Yani gerçek geri ödeme süresi çeyrek asrı geçiyor.
Vay canına, 16 yıldan 25 yıla bu çok ciddi bir fark.
Üstelik analiz bir öngörüde daha bulunuyor. 2026'da artması beklenen yeni emlak vergisi düzenlemeleriyle bu süreye muhtemelen 2 yıl daha eklenebilir. Yani net geri ödeme süresi 27 yılı bile aşabilir. Bu al kirala modeliyle hızlı bir getiri bekleyen yatırımcılar için pek de cazip bir tablo değil açıkçası.
Peki ya diğer önemli gösterge, kapitalizasyon oranı? O ne durumda? Onu da basitçe açıklar mısınız, ne anlama geliyor?
Kapitalizasyon oranı en basit haliyle mülkünüzün size yıllık olarak kendi değerine oranla ne kadar net kira geliri sağladığını gösteren bir yüzde. Yani 1 milyon TL'lik bir evden yılda 40 bin TL net kira alıyorsanız, tüm masraflar düşüldükten sonra net kapitalizasyon oranınız %4 olur. Bu oran yatırımınızın yıllık getirisini diğer yatırım araçlarıyla, mesela mevduat faiziyle, borsayla falan karşılaştırmanıza yardımcı olur. Analizde brüt kapitalizasyon oranı %6,40 bulunmuş, ancak daha gerçekçi olan net kapitalizasyon oranı %3,98 olarak hesaplanmış.
%3,98 net yıllık getiri. Bu oran nasıl yorumlanmalı? Yatırım için iyi mi, kötü mü?
Şöyle söyleyelim, %3,98'lik net kapitalizasyon oranı, özellikle mevcut enflasyon ortamı, mevduat faiz oranları veya diğer potansiyel yatırım getirileri düşünüldüğünde pek de yüksek sayılmaz. Analiz de zaten bu finansal göstergelere dayanarak bölgenin genel olarak yatırıma çok uygun görünmediği sonucuna varıyor. Ancak hemen ardından kritik bir ekleme yapıyor. Bu, mahallenin genel ortalaması. Daha detaylı bölgesel çalışmalarla, yani belki belirli bir sokağa, belirli bir bina tipine veya özel bir duruma odaklanarak bu ortalamanın üzerinde getiri sağlayabilecek spesifik yatırım fırsatlarının hala bulunabileceğini belirtiyor.
Yani kapı tamamen kapalı değil ama o fırsatı bulmak için çok daha derinlemesine ve dikkatli bir analiz yapmak gerekiyor. Genel piyasa rüzgarı çok kuvvetli değil gibi.
Anladım. Yani Akarbaşı genel olarak bakıldığında özellikle kira getirisi odaklı yatırımcı için belki de ilk tercih olmayabilir ama kentsel dönüşüm potansiyeli gibi uzun vadeli beklentiler veya çok spesifik fırsatlar hala bir cazibe yaratabilir.
Kesinlikle. Yatırım kararı sadece rakamlara bakarak verilmez zaten. Akarbaşı'nın konumu, sosyal dokusu, yaşam kalitesi gibi faktörler de denkleme girer. Belki de bir yatırımcı için %4 net getiri düşüktür. Ama Eskişehir gibi bir şehirde, merkezi ve nezih bir mahallede mülk sahibi olmanın getirdiği başka avantajlar, yani belki ileride çocuğunun okuması, emeklilikte yaşama planı gibi şeyler daha ağır basar.
Çok doğru bir nokta. Evet, bu detaylı incelemenin sonuna gelirken Akarbaşı Mahallesi'nin oldukça katmanlı bir resmini çizdik diyebiliriz. Bir yanda köklü geçmişi, merkezi konumu, sakin ve düzenli yapısıyla öne çıkan, yaşam kalitesi yüksek bir mahalle var. Diğer yandaysa eskiyen yapı stoku, kentsel dönüşümün getirdiği hem fırsatlar hem de ciddi riskler, veri kalitesindeki soru işaretleri ve finansal olarak çok da parlak görünmeyen genel yatırım getirisi tablosu.
Bu analiz bize mevcut durumu ve rakamları sundu. Potansiyel yolları ve riskleri işaret etti. Belki şimdi sizin için de şu soruyu düşünmek ufuk açıcı olabilir. Sizin için hangisi daha ağır basıyor? Kentsel dönüşümle gelebilecek potansiyel yüksek değer artışı umudu mu? Yoksa bu süreçteki belirsizlikler, imar durumu riskleri, olası mülkiyet sorunları ve hatalı verilere takılma ihtimali mi? Ya da belki de tüm bu finansal hesapların ötesinde bu mahallenin sunduğu o nezih yaşam atmosferi, konumu, komşuluk ilişkileri gibi elle tutulamayan değerler sizin için rakamsal getiriden daha mı önemlidir? Bu tamamen sizin önceliklerinize, risk toleransınıza ve gelecek planlarınıza bağlı bir karar olacaktır.